I felt a sense of relief when it was over.
Bittiğinde bir rahatlama hissettim.
He is feeling better after taking the medicine.
İlacı aldıktan sonra kendini daha iyi hissediyor.
They had felt relieved when the test was over.
Test bittiğinde rahatlamışlardı.
We feel that this is a significant milestone.
Bunun önemli bir dönüm noktası olduğunu hissediyoruz.
I have felt anxious about the results.
Sonuçlar hakkında endişeli hissettim.
They have felt the impact of the new policy.
Yeni politikanın etkisini hissettiler.
They will have been feeling relieved by next week.
Gelecek hafta rahatlamış olacaklar.
She will have felt relieved by then.
O zamana kadar rahatlamış olacak.
She is feeling optimistic about the future.
Gelecek hakkında iyimser hissediyor.
I feel happy today.
Bugün mutlu hissediyorum.
He was feeling anxious before the meeting.
Toplantıdan önce endişeli hissediyordu.
She has felt confused about the decision.
Karar konusunda kafa karışıklığı hissetti.
She will be feeling excited about the upcoming event.
Yaklaşan etkinlik için heyecanlı olacak.
He felt a rush of excitement when he heard the news.
Haberleri duyduğunda bir heyecan dalgası hissetti.
I am feeling much better after the break.
Ara sonrası kendimi çok daha iyi hissediyorum.
We feel that we made the right decision.
Doğru kararı verdiğimizi hissediyoruz.
They felt a strong sense of community.
Güçlü bir topluluk duygusu hissettiler.
She feels nervous before the exam.
Sınavdan önce gergin hissediyor.
They will feel more comfortable once they get used to it.
Alıştıklarında daha rahat hissedecekler.
They were feeling optimistic about the results.
Sonuçlar hakkında iyimser hissediyorlardı.